Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Sonic Rumble oynayacağız. Ben hemen şu kısımları atlayıp geliyorum. Tamam. Alalım. Şu anda bu bizim karakterimiz. O animasyon. Headbutting. Geçiyor diyelim. Güzelmiş. Sevdim bunu. İkinci gün. Hmm. Hiçbir şey anlamadım mı? Ne yapıyorum ama. Evet. Yani yasak ya. Hayır kardeşim, istemiyorum. Ne varmış? Bir dükkana bakalım. Oo, iki bin yirmi beş şeyler bayağı pahalıymış ha. Bunlar çok pahalı. Animasyonlar falan filan. Ücretsiz bir tane price. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkıyor? Tavşan mı? Tavşan. Rabbit avatar bir. Hmm. Bak diyelim. Ok. Claw Machine'de de bir tane var. Günlük hediye. Tamam, çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Şöyle bir şey çıksın. Profil mi çıktı? Create Sonic Fragment. Bakalım ekrandakinden çıktı ha. Geri dönelim. Şunu da diyelim bakalım, merak ettim. Bununla oynayalım. Arkadaşlar bu galiba Sonic'in ilk hali olabilir mi? Neyse, boş konuşmayalım. Başlayalım. Öbür oyuncuları bekliyoruz. Hmm. Hadi bakalım, gidiyoruz. Tamam. Oyunu daha önce oynamıştım galiba ama hatırlamıyorum tam.
Space Sanctuary üç tur. Sonic Rumble. Fall Guys diye bir tane oyun vardı. Ben şöyle bir tane şey yapayım. İşte onun Sonic versiyonu. Lava Mountain Gum. Bu stage'i hatırlamıyorum ya. Dash to go. Tamam, ben dalışalım. Hiçbir şey hatırlamıyorum ama koşuyorum sadece. Allah. Allah. Tamam, hadi bakalım. Basıyorum. Allahu Ekber. Gidiyorum abi. Aha, ne tamam, geçtik şu parkuru. Aldık değil mi? Tamam, Allahu Ekber. Allah. Tam yıkıldı bura. Yıkıldı bura. Allahu Ekber. Allah. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Abi ben çok beceriksizim ya. Uçan kaykay. Girdim bir tanesine, hadi bakalım. Uy, evet. Allah. Kapsama alanları çok büyük bunlar. Allah. Allah. Koş. Oh. Başardık. Şu animasyonumuzu yapalım. Evet. Bu player A F K galiba. Bir şey kontrol etmem lazım. Bir dakika. Herhalde kendini sıfırladı az önce. Hadi be, o kadar emek boşa gitti ama.
Ben de Sonic istiyorum ya. Sonic daha iyi. Şunu ver. Alkış. El sallama güzelmiş. Bunu da değiştirdim yani. Henüz yok. Tamam o zaman bilgisayarlar. Ne birlikte bir şey var. Yok. Ekip diyorum. iki bin yirmi beşe girdiğimiz için Sega bize bir tane rozet göndermiş. Hadi bakalım, bu defa Sonic'le giriyoruz. Ben Sonic'le bayağı bir özgüvenliyimdir. Sonic varsa ben de oradayım kardeş. Aha da gidiyoruz. Sonic oradaysa ben oradayımdır kardeş. Hadi bakalım. Bu tür parkur oyunlarında da çok kötüyüm. O yüzden oynuyorum zaten. Ne kadar kötü olursam o kadar iyi. iki bin yirmi beş. İşte yani sıradaki haritamız burası arkadaşlar. O adamın gümüş gümüş kostümü satılıyor mu be? Hmm, vay be. Tamam o zaman ben şöyle. Evet arkadaşlar, başla. Gidiyoruz. Ee, çok hızlı. Aha, havada taklalar atıyorum. Hadi bak. Ne? What? Ne? Bu değil miymiş ya? Yanlış yeri seçmişim. Aldım bunu. Bunu aldım diye. Hacı ben bunu aldım. Aldık. Tam bunlar önden gitsin. Aha. Hızlandırma şeysi. Sonic gidiyor abi. Sonic gidiyor. Allah. Allah. Abi tuşları karıştırıyorum. Aa! Aa!
Allah. Umarım doğrudur. Bilmiş birisi. Aa, evet, klasik Sonic oyunları dönüşü. Evet. Evet. Uh. Evet dostum. Bakalım. Aa, baya bir Türk varmış ya. Baya bir Türk varmış. Evet, oyun oynayan baya bir Türk varmış arkadaşlar. İki. Şimdi sıra ikinci turda. Bu arada arkadaşlar ne yazık ki Sonic Rumble'a galiba tek video halinde yayınlayacağım. Yani çünkü bu tabletime birazcık ağır geliyordu arkadaşlar yani. Bu videoyu paylaştıktan sonra sonra Sonic Rumble videosu gelir mi bilmem. Ama büyük ihtimal gelemeyebilir. Ve İngilizcem yok. O sıkıntı. Yerler lav mı oynuyoruz kardeşim o? Havadan düşüyor, havadan düşüyor, ben topluyorum. Allah. Tam vurduk. Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Adana merkez patlıyor herkes. Defol. Ben şöyle demeyeyim. Ben de şöyle. Evet, işte budur. Kimler gidiyor? Tamam, biz hala hayattayız. Ha, ikinci olduk bu defa ya, sıralamadayız. Tamam, bayağı az kişi kaldı şu anda. Finale geldik. Hadi bakalım. Final turundayız şu anda, bakalım. Ring Battle.
Bunu yapabilirim, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. on metre uzaklıkta koş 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 koş. Hayır hayır hayır. Çok kötü bir parkurcuyum. Çok kötü bir parkurcuyum. Ha. Evet dostum. Şu anda en yüksek puan bizde. De. Ha, hala bizde. Tam gidiyoruz. Hoppa. Allah. Hayır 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 hayır. Hiç, hiçbir şey planladığım gibi gitmiyor. Aldım. Hayır hayır. Geldi. Adam geldi. Aldım hepsini, aldım hepsini, çaldım. Ben de öyle bir şerefsizim. Tamam, aldım aldım aldım. Abi kim kazandı ya, kaybettim. Ben yok, ikinci olduk la. Yine kazandık be, helal. İşte bu. İşte bu. Sezon PES'e bakalım. Alıyorum. Ok. Sezon PES'imizde baya bir şey var. Bronz madalya. Yine baya bir ring. Yine bronz madalya. Bravo. Aldım. Bronz medals. Slot K yüz tane. Henüz gelmedik buraya.
Premium Pass. Oho, kaç lira lan bu? Bu pass de bayağı uzunmuş ha. Nerede bitiyor lan bu pass? E, anlaşıldı, bu bitmiyor. Bunu bitirmek imkansız. Junior Run'ı açtık. Say Side da. Oo, Knuckles. İşte bu. Ben bu adamı alırım. Ben bu adamı alırım. Profil ikonunu da alırım. Ben bu adamı severim. Ana Orbot. Bu efekt güzelmiş zaten. Para yok mu la? Ha, var. Bu da iyiymiş la. Aldım bunu da. Heh, Orbot orada öyle. Yine bir hediye var. Açalım. Odur. Oo. Şuradan neymiş? Join. Tamam, hadi bakalım. Alalım, bu bir tür yarışma. Win all. Bunu da claim diyelim. Şuraya. E, bayağı bir hediye var. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenin. Valla ben bu oyunu çekerim. Hadi ben bu oyunu çekerim. Bak. Anda sandıkın içinden bunlar çıkıyor. Çok sevebildim mi, idare eder. Bu da bir tür yarışma. Anlaşıldı. Burada neler var? Hmm. Bu da bir tür pes gibi. Hmm.
Vallahi bu ödüller yüzünden hakikaten video uzadı la. Oo bak. Big. Big'e bir de bir tane böyle bir Big varmış. Santa Big bu. Santa Big biliyorum ya. Ha, Mission Sun topla. Ol. Slot K üç. yüz tane silver medals. Hemen çıkayım artık şuradan. Hmm, evet, Anladım. Bu da arkadaş şeyi sonuçta. Şey olduğu için. E, oho. Buradan da ödül var. <laughs> Equip diyorum. Ha bir de Orange o. İyiymiş. Ben hemen takayım bir de şunu. Bir de Cheo çıkardık arkadaşlar. Cheo. Level bir. Şöyle gidelim buraya. Upgrade. Ben Knuckles upgrade yaparım kardeş. Ben Knuckles'ı severim. Şimdi neyse. Yine biriktiririz. Sonra da hallederiz. Bunu falan çıkarttık. Bayağı bir şey çıkarttık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve kanal pardon arkadaşlar. Like atsanız yeter. Daha fazla Sonic Rumble videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın.